Fatih yukarıya kırmızı atılan yere koş. Fatih koş. Ramazan aşağı yükseltti oğlum Ramazan.
Tamam, yaralı bu yaralı. Sakin ol. Ee, bu çorttan nasıl çıkacak uşaklar? Gel abi gel. Yaralandı bu. Çorta girdi abiye gel. Ne güzel gidiyorsun lan sen. La inikleri getirin abiye de yatak yaptıralım abi pota. Çıkma orada dur bak. Vurdurtma kendini, orada dur. Bak orada dur bak. Bir daha uyarmayacağım bak. Bak düdük çalarım bak dur. La gitme bak. Vururum bak. Çıkma. La vururum. Vururum diyeyim sana, çıkma. Çok uyardım seni. Gitme dedim. Dur dedim. Dinlemedin. Çok yalvardım gitme dedim. Dur diyemedim.